Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Emekli TV'ye hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, milyonlarca vatandaşımızın yaşamış olduğu Almanya'da ekonomi hiç de yolunda değil. Ekonomi her geçen gün daha da kötüye doğru gidiyor. Durum işçilerimiz için, emeklilerimiz için ve sosyal yardım alan vatandaşlarımız için önümüzdeki günlerde hiç de iyi olmayacak. Genel bir çerçeveyi çizecek olursak 1500 Euro'nun altında maaşı olan vatandaşlarımız için kırmızı alarm durumu söz konusu, geçim alarmı söz konusu. Değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımızın gidip alışveriş yaptığı Lidl marketleriyle ilgili olarak da bir son dakika gelişmesi var. Yapılan açıklamaya göre un ve yağ, kıymetli izleyicilerimiz, sayıyla, karneyle verilecek. Eğer ben gidiyorum 5-6 şişe yağ, işte 5-6 paket un alıyorum diyorsan bir karnen olacak ve bu karneyle alışveriş yapabileceksin. Belirli sayıda alma hakkın olacak. Bakın arkadaşlar, dünyanın her yerinde şu anda ciddi bir kriz durumu söz konusu. Enflasyon durumu söz konusu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile 40 yıldır görülmeyen bir enflasyon var şu anda. Almanya'da da var. Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Finlandiya. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın yaşamış olduğu diğer ülkeler Avusturya, Belçika ve diğer ülkelerin tamamında tablo bu. Şu anda bahane, yani bizleri yönetenlerin bahanesi de şu. Koronavirüs oldu. Ukrayna'da işte Rusya Ukrayna'yı vurdu. Arkadaşlar, bu gerçeklerden kaçmaktır. Bu geleceği görememektir. Siyaset adamlığı demek toplumun 10 adım önünde olmak demek. Toplumun en az birkaç kilometre ötesini ya da birkaç ayını önceden tahmin etmek, bilmek demektir. Ama şu anda Ukrayna'yı bildiğiniz üzere Rusya'nın önüne yem olarak attılar. Başta Avrupa olmak üzere süper güç olduğunu söyleyen ülkeler Ukrayna'yı Rusya'ya yem ettiler. Şu anda bugün savaş bitse Ukrayna'nın toparlanması 50 yıl. Bütün altyapısını yıktılar, bombaladılar. Üst yapısını yıktılar. Barajlarını, elektrik santrallerini, bütün şebekeleri, aklınıza gelebilecek her yeri Ruslar vurdu, darmaduman etti.
Şimdi konuyu getirip Rusların Ukrayna savaşına, işte Rusların Ukrayna'yı vurmasına bağlamak, koronaya bağlamak tamamen beceriksizlik, basiretsizlik ve bahane aramak. Başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği ülkelerini yöneten o büyük devletler, abiler, Almanya, İspanya, İtalya, Fransa gibi abiler, hem nüfus olarak hem de ekonomik olarak büyük devletler. Şu anda bu devletleri yönetenlerin hepsinin derhal istifa etmesi gerekiyor. Almanya gibi büyük süper bir gücü yönetiyorsun. Sen vatandaşına yağ bulamıyorsun. Sen vatandaşına un bulamıyorsun. Karneyle vatandaşa yağ satıyorsun, un satıyorsun. Ben yok demiyorum. Bak yok demiyorum, var. Git Aldi'ye var, Lidl'a git, Rewe'ye git, işte hangisine gidersen git, hepsinde var. Ama 1 euro olan yağ bugün 5-6 euroya satılıyorsa ha var ha yok. Ha var ha yok arkadaşlar. İşçi, emekli, dar gelirli, sosyal yardım alan, 1500 euronun altında maaşı olan ne yapacak kardeşim? Sen Almanya'yım diyorsun. Ben Fransa'yım diyorsun. İspanya'yım diyorsun. İtalya'yım diyorsun. Hani ufak devletleri çok saymıyorum. Sonuç yağ yok. Sonuç karneye bağladık. Un yok. Ne? Rusya Ukrayna'yı vurmuş. Kardeşim o zaman sen tedarikini zamanında yapacaksın. Rusya'nın Ukrayna'yı vuracağı belli değil miydi? Koronavirüs diyorsunuz. 2-2,5 yıldır, 3 yıldır koronavirüs hayatımızda yok mu? Onu da yönetemediniz. Onu da ağzınıza burnunuza bulaştırdınız kardeşim. Aç kapa, aç kapa, aç kapa dediniz. Yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Arkadaşlar şu an Almanya'da bizi yönetenler basiretsiz. Şu an Fransa'yı yönetenler basiretsiz. Ve diğer ülkeleri yönetenler basiretsiz. Olan kim oldu? Gariban oldu. İşine, gücüne vesaire vatandaşı oldu. Hayatını kaybedenler oldu. Şimdi bir tane bir yağ, çiçek yağı işte neyse arkadaşlar 5-6 euroya alınabiliyorsa bu ülkeyi yönetenler derhal istifa etmelidir. Ben de yönetirim. Yağın fiyatı arttı, kriz var. Ne var? Ukrayna geldi, işte Rusya geldi, Ukrayna'yı vurdu. Korona var biliyorsunuz durumları. Senin görevin çözmek değil ki. Senin ülkeyi yönetenlere bahsediyorum. Sizin bulunduğunuz koltuk ağlama merci değil. Dertleşme merci değil, sorun çözme merci.
Sizin böyle bir hakkınız yok. Ağlamak gibi bir hakkınız yok. Vatandaş ağlar, işçi ağlar, bunun yanı sıra emekli ağlar, dar gelirli ağlar, geçinemiyorum der. Bu sorunum var der, şu hizmeti alamıyorum der, ağlar. Senin sorunun ağlayanların sorununu çözmek. Bak senin tek derdin bu. Güzel ya. Rusya Ukrayna'yı vurdu. Yağ yok, un yok ya da pahalı neyse. Karneyle ya, karneyle. Ayıp ya, ayıp. Hiç kimse bana şunu söylemesin. Sakın arkadaşlar. İşte öyle bir şey yok. Yok işte fiyatlar artmadı falan. Ya arkadaş, kasa ağzına kadar para dolu. Elektrik, doğalgazdı, oydu, buydu, faturalar çıldırdı. Vatandaş nasıl ödeyecek? Sosyal yardıma zam var mı? Yok. Emeklinin maaşına zam var mı? Yok. Nasıl çözeceğiz? Yağ olmuş 5-6 euro. Ne yapsın vatandaş? Taş mı yiyeceğiz? 1500 euro hele altında maaşı olanlar, ben söylüyorum arkadaşlar, fakir. Kusura bakmayın, bak sakın yanlış anlamayın. Ya emekliye veriyorsun 400-500 euro maaş. Hadi 1500 euro verdin çalışana. Ev kirası 700-800 euro. Ne yiyecek bu adam? Taş mı yiyecek? Sosyal yardım da almıyor diyelim. Hadi 2000 euro maaş alsın, sosyal yardım yok. Arkadaşlar taş yiyin. Kaldırım taşlarını falan şey yapın, kırın. Taş yiyin. Çözüm yolu bu. 2 gün sonra bunu diyecekler. Karneyle yağ veriyoruz, un ve ayıp ya, ayıp. Kıymetli izleyicilerimiz, insanlar gelecekleriyle ilgili kaygılar duyuyorlar. Geleceğini planlayamıyorlar. Ne yapacağını bilmiyorlar. Gelecek herkes için bir gün gelecek. Gelecek de bir gün gelecek yani. Şimdi beni yurt dışından izleyen, dünyanın neresinde olursanız olun şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde takip ediniz. Yurt dışında yaşayıp da Türkiye'den emekli olmak hepimizin değerli izleyicilerimiz hayali. Hepimiz az ya da çok Türkiye'de bir emekli maaşımız olsun istiyoruz. Geçtiğimiz yıllarda çıkartılan bir yasayla hepimiz ya da pek çoğumuz bu emeklilik defterini kapatmıştık. Ancak geçtiğimiz günlerde beni takip edenler bilir, ben İstanbul'a gitmiştim. Sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Durumu anlattım. Dedim ki Özgür Bey, bizi Emekli TV izleyenler emekli olmak istiyorlar ancak net bir bilgileri yok. Devlete kaç para ödeyecekler? Ne zaman emekli olacaklar? Kaç para maaş alacaklar? Sağlıktan nasıl yararlanabilirler? Diğer sosyal hakları neler? Hepimiz doğru düzgün bir şekilde bilmiyoruz dedim.
Önce durumu öğrenmek lazım. Ona göre de emeklilikle ilgili planlama yapmak gerekiyor. Dedi ki vatandaş pek çoğu evet haklarını bilmiyor. Herkes yüksek miktarda devlete borçlanma yapacağını sanıyor. Ancak öyle bir şey yok. Herkesin durumu farklı. 3500 euroya ödeyip de devlete borçlanıp da emekli olan da var. 5000 euro ödeyip de emekli olan da var. 10.000 de var, 20 de var, 30 da var, 40 da var, 50 de var dedi. Önce durumunuzu öğreneceksiniz. Ondan sonra da ne yapacağınıza karar vereceksiniz. Şimdi Almanya'da, Fransa'da, Hollanda, Amerika, Kanada, Avustralya ve diğer ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızın hala Türkiye'de emekli olma hakkı var. Özellikle ev hanımları beni çok iyi dinlesinler. İster Türkiye'de geçmişte sigortanız olsun, ister olmasın. Mutlaka sizin de burayı çok iyi dinlemeniz lazım. Bakın, Türkiye'de emekli olma eğer hakkınız yurt dışında yaşıyorsanız var. Bu kadar basit. İster Türkiye'de sigortanız geçmişte olsun, ister olmasın. Hele hele hanımlar size söylüyorum, çocuğunuz varsa, doğum yaptıysanız sizin Türkiye'de emekli olmanız daha da kolay. Bak beyler, eğer çocuğunuz varsa siz kendinizden önce hanımları emekli edin. Hanımlar gözümüzün nuru. Ömürlerini bize veriyorlar, çoluk çocuğa veriyorlar. Bir bakıyorlar yaş gelmiş, emeklilik yok. Niye olmasın? Bana soracak olursanız önce hanımlara. Özgür Bey'e dedim ki bak Özgür Bey, geçmişte vatandaşımız çok mağdur oldu. Durumunu bilmiyor, kandırıldı, dolandırıldı, 4-5 bin euro danışmanlık ücreti adı altında pek çok paralar ödediler, emekli etmediler, vatandaşı dolandırdılar. Ben Emekli TV olarak bu emeklilik konusunu çözeceğim dedim. Bak, yapacağımız şu. Önce emeklilik planlamamızı yaptıracağız. Ne demek emeklilik planlaması? Özgür Bey sizin önce bir röntgeninizi çekecek. Basitçe anlatıyorum. Ne durumdasın? Kaç para ödeyeceksin? Kaç para borçlanacaksın devlete? Ne zaman, hangi yaşta emekli olacaksın? Sağlıktan nasıl yararlanırsın? Kaç para maaş alacaksın, emekli maaşı? Gibi ve daha pek çok konu var. Başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bunların önce bir öğrenilmesi gerekiyor. Öğrendiniz. Emekliliğe baktınız ki hakkınız var, kazandınız emekliliği. Emeklilik müracaatınızı da siz Türkiye'ye gitmeden Özgür Bey yapacak.
Hiç Türkiye'ye gitmek yok. Bak bugün Türkiye'ye gidiyorum desen uçak parası sadece 500 euro tutar. Gideceksin, uğraşacaksın bilmem ne falan. Hiç gitmeye gerek yok. Şimdi nasıl yapacaksınız bunu ve bedeli kaç para? Önce bedelini söyleyelim ve nasıl yapacağınızı anlatacağım. Arkadaşlar bu bir emek hakkı. Bakın bu Emekli TV'nin çok büyük bir kampanyası. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza özel bir kampanya, kısa bir süreliğine geçerli. Sadece 120 euroya siz her şeyinizi öğreniyorsunuz ve arkadaşlar öğrenmenin dışında emeklilik işlemleriniz de yapılıyor. Bu 120 euronun içerisinde ek hiçbir ücret yok. Sadece 120 euro. Özgür Bey'le görüntülü canlı konuşuyorsunuz. Özgür Bey size bazı sorular soruyor. Sizin varsa sorularınız ona soruyorsunuz. Ondan sonra değerli izleyicilerimiz 3-4 gün süren bir çalışma yapılıyor, inceleme yapılıyor. Tekrardan randevu oluşturuluyor. Yine görüntülü olarak Özgür Bey'le konuşuyorsunuz. Tüm durumunuzu Özgür Bey anlatıyor. Kaç para ödeyeceksin? Bunun yanı sıra kaç para maaş alacaksın ve diğer tüm haklarınızı, ne zaman emekli olacaksınız gibi. Daha çok pek çok konu var. Şimdi bunları öğrendikten sonra siz geleceğinizi biliyorsunuz artık. Geleceğinizi öğrenmiş oluyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki ben eğer emekli olmak istiyorsanız emeklilik müracaatımı yapmak istiyorum diyorsunuz. Özgür Bey yine siz Türkiye'ye gitmeden tüm müracaatları yapıyor, dilekçeleri dolduruyor, başvuruları yapıyor, size maaşı bağlatıyor. Sadece 120 euro. Nasıl yapacaksınız? Şu an ekranın altında bir numara görüyorsunuz. WhatsApp hattı bu. WhatsApp'tan yazarak iletişime geçeceksiniz. Yazarak. Artı 90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattı. Hanımlar, özellikle sizlere söylüyorum, bak bunu kaçırmayın. Beyler tabii siz de varsınız. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Biraz sonra anlatacağım onu. Bu numarayı telefonunuza kaydedin. Şu an ekranın altında görüyorsunuz. Artı 90 546 102 41 42 Emekli TV danışma hattı diye bunu kaydedin. WhatsApp'tan yazın. Ben emeklilik planlaması yapmak istiyorum. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Emeklilik planlamanızı yaptırın arkadaşlar. Sadece 120 euro. Peki hanımlara indirim var dedim. Nasıl? Hanımlar, eşinizle beraber siz danışmanlık almak isterseniz size 60 euro. Beyler 120 ödeyecek, siz 60. Ama eşinizle beraber alırsanız. Yani karı koca toplamda 240 euro değil, sadece 180 euro ödeyecek. Ama eşinizle beraber alırsanız tek kişi 120, karı koca alırsa 180 euro.
Emekli TV'nin bu da yurt dışında yaşayan hanımlarımıza bir armağanı, bir büyük kampanyası. Bundan yararlanın. 120 euro arkadaş bak. 120 euro. İki kişinin yemek parası. İki kişi bir lokantaya gitsek, restorana gitsek 120 euro veririz zaten. Nereye vermiyoruz ki? Biz bu 120 euro ile geleceğimizi planlıyoruz. Emeklilik planlamamızı yapıyoruz ve emeklilik için ilk adım atıyoruz. Sadece 120 euro. Kapı kapı gezmenize gerek yok. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödemenize gerek yok. Bak anlatıyorum açık açık. Sadece 120 euro. Her şey. Ek hiçbir ücret yok. Hanımlara da %50 eşiyle beraber alırsa toplamda karı koca 180 euro. Tek kişi 120 euro. Bak çevrenizde bulunan eşinize, dostunuza, annenize, babanıza, çocuklarınıza bu videoyu, bu telefonu gönderin. Bu videoyu paylaşın, izlesinler. Bu fırsat bir daha gelmez. Bak söylüyorum. Gençler size de söylüyorum bak. Yaşınız kaç olursa olsun 30, 40, 50, 60. 60 yaşındaki abilerimiz de genç. Aman ben çok gencim, işte emeklilik falan uzun hikaye. Sakın emeklilik planlamanızı derhal yaptırın. Gelecekte bir gün gelecek. Sadece kendiniz değil eşinizle de mutlaka bu danışmanlığı alın. Bak iki kişinin yemek parasına emeklilik planlamanızı yapıyorsunuz. Her şeyi öğreniyorsun. Her şeyi. Bu bir daha gelmez. Hanımlar bak size söylüyorum özellikle hanımefendiler. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Yemek parasına gelecek planlamanızı, emeklilik planlamanızı yapıyorsunuz. Ve siz artık Türkiye'de bir emekli maaşına kavuşuyorsunuz. Az ya da çok. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek ki? Almanya'da çok mu yüksek? Fransa'da çok mu yüksek? Hollanda'da çok mu yüksek? Nerede yüksek? Türkiye'ye izne gittiğimiz zaman bankada paramız birikecek. İster alır harcarız, çoluk çocuğumuzla yeriz. Kime ne? Garanti para her ay hesabınıza yatacak. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Çevrenizde eşiniz, dostunuz varsa mutlaka bu videoyu ve telefon numarasını gönderin arkadaşlar. Sakın ola ki ihmal etmeyin. Benden size söylemesi Emekli TV'nin çok büyük bir kampanyası. Sadece yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız yararlanabilir bundan. Unutmayın, ya da Türkiye'ye dönmüş, daha önce yurt dışında yaşamış olanlar da yararlanabilir. İster Türkiye'de geçmişte sigortanız olsun, ister olmasın, hiç önemli değil. Hemen şimdi derhal irtibata geçin. Bu fırsatı belirli sayıda arkadaşlar kişi için benden size söylemesi, sakın ola ki kaçırmayın. Kıymetli izleyicilerimiz, benim sizden bir ricam var. Çok güzel izlediğiniz bu dakikaya kadar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Hepinizden Allah razı olsun.
Şu videolarımızı, şu videonun altında beğen tuşu var ya, like tuşu var ya. Ya onu niye beğenmiyorsunuz? Şu like tuşuna bir basın ya. Bedava, para yok. Bak para yok, bedava. Bunun yanı sıra hala kanalımıza abone olmayan izleyicilerimiz var. Bu videonun altında abone ol diyorsun. Bedava. Abone ol tuşu. Parmağın, şu parmağın var ya bak böyle basıyorsun. Hani niye böyle tarif ediyorum? Eğer parmağım aşınır diyorsan, parmağım zedelenir diyorsan birini çağır, onun parmağıyla bastır. Daha ne diyeyim yani? Parmağı zedelenen varsa bugüne kadar abone ol tuşuna bassan diye onun sağlık masraflarını da ben karşılayacağım. Ya abone ol, bu kadar. Bir de like atıyorsun. Para yok, pul yok. Başka bir şey istemiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Avustralya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Tanzanya, Suudi Arabistan, Katar ve daha aklıma gelmeyen, gelmeyen değil de uzun alır. Bütün her yeri biliyoruz çok şükür de. Zaman alır, vaktinizi alarak daha fazla başınızı ağrıtmak istemem. Beni nereden izliyorsanız izleyin. Önce sağlık, ardından mutluluk, ardından da herkesin hayallerine kavuşacağı bir hayat, bir ömür diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.